Efendim Sinem?
Arzu dinle. Geliyoruz oraya, Ali yanımızda.
Ne? Nasıl?
Dinle beni. Şiddetli hipotermi geçiriyor. Vücut ısısı en fazla otuz otuz iki derece, çok düşük. Solunumu düzensiz, kalp atışları yavaş, göz bebeklerinde büyüme var. Beni dinle bak, yirmi yirmi iki derece en fazla bir oda hazırlatıyorsun, tamam mı? Oradakilere de haber ver. Elini çabuk tut ne olur.
Tamam, tamam hiç merak etme sen.
Ölüp ölüp dirilmek bu. Ölüp ölüp dirilmek bu her an. Korkuyorum ben. Çok korkuyorum.
Ali. Yiğidim. Aslanım benim. Hadi oğlum. Kalk yattığın yerden. Başını kaldır. Gözlerini aç. Baba demeye. Burada yapma. Baba de. Bir yere gitmeyeyim de. Bir daha ölme Ali. Bir daha bizi öldürme.
Yapma bey. Bu insanlara yapma bunu. Babaya, anaya yapma. Maho'ya yapma. Sen ki ömrü billah ağzıma ettin benim. Helal hoş olsun bey. Gene edesin. Gitme yeter ki. Gitme. Bu insanları bırakıp gitme.
Hiçbir şey olmaz ona. Hayvandır o hayvan. Öküz. Bildiğin öküz. Bir keresinde... Bir keresinde yine içmişiz. Eşekler gibi böyle. Yoldan karşıdan karşıya geçerken seninkine bir araba çarptı. Seninki yere yığıldı. Ben öyle kaldım. Sonra ayağa kalktı. Üzerini silkeledi. Tabii arabanın önü pert. Ali şöyle döndü bir baktı adama. Geçmiş olsun birader dedi. Yürüdü gitti işte. Hayvan o hayvan. Hiçbir şey olmaz ona. Olmaz.
Nefret ediyorum bu sesten. Senin bağlı olduğun bu monitör sesinden nefret ediyorum. Bunlar senin kalp atışın değil aşkım. Değil. Böyle atmaz senin kalbin. Deli deli atar. Sağır eder. Bu monitöre sığmaz. Ali hadi. Hadi aşkım dayan. Yalvarırım dayan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.